Yandım gönlüm yakma beni bir daha daldım göçtüm yanlış bir yara kalbimi derine bilmeyen insana verdim ben Saldım ruhumu ben büyük bir yalana sevgi nefretten ayırmayana tüm doğruları yanlış olana kaldım ben Sevmek bedel ödemek demektir ölmekten beter vermek de bana ulaşması imkansız olan hedef Yanımı altın tabakla versem o da yeter Değil, değil Döktüm sonlarda göz kurudum ben Pişman oldum arkadan yıllar ömrümden o Hayaller kurardım ben seni öperken Ama sen anlamsız bir anı yaşadım tek Sensin necelim, teşekkür ederim dünyadan Kastı hevesim oldu cansız bedenim Senden vazgeçemedim, maalesef ebedi bu aşk Of oh, of oh, of oh, of oh, oh. Sensin necelim, teşekkür ederim dünyadan Kastı hevesim oldu cansız bedenim Senden vazgeçemedim, maalesef ebedi bu aşk Of oh, of oh, of oh, of oh, oh, oh. Yıkıldığım o kadar belli mi? Belletti gözlerim, bana baktığımda senin zaten hiçbir şey gelmedi Düşüneyim kendime bir çıksan akıldan Vurma kalbime yeter gibi Ah benim gücüm yeter mi? Hiç başkasına ver bu sevgini Sensizliğe zaten alıştım ben Vurma kalbime yeter gibi Ah benim gücüm yeter mi? Başkasına ver bu sevgini Sensizliğe zaten alıştım ben Alıştım ben